Adamın biri sinemaya gider. Tam film başlarken önüne saçını kazıtmış biri oturur ve sinemanın ışıkları bu adamın kafasına vurur. Arkadaki adam bir türlü filmi izleyemez. İçinden şunun ensesine bir tane yapıştırsam diye düşünür. Ama sonra oğlum adam iri yarı, elleşse bile beni parçalar diyerek vazgeçer. Tam o sırada yanına Temel oturur. Adam Temel'e dönüp şu kafasını kazıtmış adamın ensesine bir tane vur, sana beş milyon vereceğim der. Temel dayanamaz. Adamın ensesine bir tane yapıştırır ve devam eder. Ulan Hasan, sen burada mıydın? Adam dönüp ne Hasan'ı kardeşim diye çıkışır. Temel, pardon kardeşim, karıştırdım der ve adam önüne döner. Temel de beş milyonunu verir. Adam dayanamaz ve Temel'e tekrar döner. Kardeş, bir tane daha yapıştır. Sana on milyon vereceğim. Temel yine adamın ensesine bir tane patlatır ve ekler. Hasan sensin ve yeme beni. Adam sinirlenip Hasan değilim kardeşim be diye bağırarak ön koltuklardan birine oturur. Temel'in yanındaki adam artık filmi bırakıp kafasını kazıtmış adamı aramaya başlar. Sonunda onu bulur ve hemen Temel'e dönerek bak kardeşim, işte oraya oturmuş. Git ensesine bir tane daha vur, sana cebimdeki tüm parayı vereceğim. Temel hemen adamın arkasına geçer, ensesine bir tane daha yapıştırır ve der ki ulan Hasan, burada mıydın? Ben de yarım saattir arkadaki adamı sen sanıp ensesine vuruyorum.